Kuyum Haber'den herkese merhaba. Bugün Trabzon'dayız. Trabzon'un özellikle sektörümüz açısından birbirinden değerli el emeği ürünleri var. Onlardan bir tanesi de yine coğrafi işareti Trabzon'a ait olan kazaziye. İşte burada Trabzon Ortahisar Halk Eğitim Merkezi'nde Alacağan'da yine kazaziye ile ilgili de eğitimler veriliyor. Peki kazaziye nasıl örülür? Özelliği nedir? Onu özel yapan nedir? İşte bunları konuşacağız. Özellikle değerli usta öğreticilerimiz var. O isimlerden bir tanesi de Nahide Demirtaş hocamız. Hemen mikrofonu ona uzatalım. Nahide hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan. <laughs> Evet, kazaziye.
E şimdi de kazaziyeyi soracağız. Trabzon hasırını konuştuk. Şimdi sıra kazaziye'de. O da yine coğrafi işareti Trabzon'a ait bir ürün. Nedir kazaziye? Bize biraz anlatır mısınız?
Kazaziye Trabzon'a özgü el sanatlarından biri. Tamamen gümüş işleme, bin ayar gümüşten yaptığımız takı olarak kullandığımız bir ürün.
O da yine herhalde oldukça mikronu ince galiba, değil mi?
Evet, evet size gösterebilirim. Yaptığımız ürünler şu şekilde.
Gümüşü adeta ilmek ilmek dokuyorsunuz.
Ördü. Evet. İlmek ilmek dokuyoruz. Burada sarılmış üç kat telimiz var. Bu telin kalınlığı sıfır nokta sekiz mikron. Yani sizin saç telinizin kalınlığında bir tel. İpek telin üzerinde üç kat olarak sardığımız bir tel. Bununla kazaziyenin zincirini yapıyoruz. Şu şekilde zincirlerimiz var. Sürgülerimizi yapıyoruz ve kazaziye boncuklar yapıyoruz. Bu boncuklarla, sürgülerle sonrasında bileklikler yapıyoruz, küpeler yapıyoruz, tespih yapıyoruz. Şöyle farklı çalışmalar yapıyoruz. Bu şekilde üretim yapıyoruz.
Daha çok herhalde takı ve süs eşyası mı yapılıyor?
Daha çok takı ve süs eşyası, evet, takı, tespih yapıyoruz. Tespihlere imame yapıyoruz. Bunun yanı sıra bilezik, küpe ve benzeri şeyler yapıyoruz.
Peki kazaziye ürünlere ilgi nasıl şu an?
Kazazi ürünler de çok ilgi görüyorlar, çok revanşta. Yani altın çok alamayan insanlar gümüşe talep, gümüş talep ediyorlar ve istediğiniz ölçüde, istediğiniz modelde çalışabiliyoruz. Biraz da ekonomik olduğu için insanların alım gücü bunda daha fazla.
Tabii siz yine burada kazaziye de öğretiyorsunuz herhalde.
Evet, biz Trabzon'da hem hasır öğret, usta öğreticisi olarak görev yapıyorum. Tarihi Alacağı'ndayız. Hem kazaziye olarak görev yapıyorum. İki branştan da öğrenmek isteyen arkadaşlar aldığımız modüle göre kursa geliyorlar, öğreniyorlar.
Tabii bunlar çok eski gelenekler, çok eski teknikler.
Evet.
Gençlerin ilgisi nasıl peki? Gençler ilgi gösteriyor mu? Hem takmak için hem öğrenmek için.
Öğrenmek için gençlerimizin ilgisi var. Mesela yaz tatillerinde öğrenciler daha çok gelebiliyorlar. Ya da lise bitiren genç arkadaşlarımız gelebiliyorlar. Ama genelde çocuklarını okula gönderen anneler geliyorlar.
Buraya gelip istedikleri süre zarfında yaş sınırı olmadan öğrenebiliyorlar.
Öğreniyorlar. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hayat Boyu Öğrenme Genel Merkezi, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyoruz. Hayat Boyu Öğrenme Genel Merkezi'ne bağlı halk eğitim kursları. Buraya geliyorsunuz, istediğiniz alanda sadece hasır ve kazaziye değil bir sürü alan var. Eğitimlerinizi alıyorsunuz. Tabii istiyorsanız kendinize üretiyorsunuz, isterseniz atölyelere de çalışıyorsunuz. Atölyeye öğrendiğiniz ürün, mesela sürgü yapmayı öğrendiniz. Gidiyorsunuz atölyeye, ürününüzü gösteriyorsunuz. Ben bu işi yapıyorum diyorsunuz. O da size telini veriyor. Yani şöyle teli size veriyor. Bu teli örüp siz ona ürünü getirip teslim ediyorsunuz ve ücretinizi alıyorsunuz.
Yani aynı Trabzon hasırı gibi.
Aynen.
Bu da yine bir e, ev ekonomisine bir katkı olabiliyor.
Gelir kapısı. Evet, kadınlarımız tembel değil. Trabzon kadını çok çalışkandır. Trabzon kadını üretmeyi çok seviyor. Yan gelip yatmaktansa üretip ev ekonomisine katkı sağlıyorlar.
Hani bu kazaz konusunda da atölyeler var o zaman. Yine Trabzon hasırı gibi mi o atölyelerde çalışıyor?
Evet, Trabzon hasırı gibi atölyeler var. Üretici atölyeler. Siz sadece parçaları üretiyorsunuz evde. Sürgüleri yapıyorsunuz, boncuğu yapıyorsunuz, bıcırık, zincir, bütün ürünleri üretiyorsunuz, atölyeye getiriyorsunuz. Malzemeye göre size ücretini ödüyor. Onlar da son birleştirme aşamasını, yani şöyle ürünü bu şekilde yapıyoruz. En son şöyle papağan ve kırk katını takıp bileklik haline getiriyoruz. Onlar da bu dikişlerini yapıp Türkiye genelinde her yere gönderiyorlar. Hani Arap Emirlikleri'ne, Dubai'ye kadar gittiğini biliyorum yani.
Hmm, yurt dışına da ihraç ediliyor.
Yurt dışında tabii ki tesbih, bilhassa tesbih yurt dışına çok ihraç edildiğini biliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. Ben Sebahat Seyyar Yılmaz, Ortahisar Halk Eğitim Merkezi'nde Alacağı'nda çalışmak üzereyim. beş yıldır burada çalışıyoruz.
Özellikle e, kazaziye konusunda herhalde eğitim veriyorsunuz.
Evet, kazaziye konusunda farklı alanlarda birçok kursumuz var burada. Herkes kendi alanınca kendi bildiğini öğretiyor talep oldukça.
Özellikle kazaziye tabii Trabzon'a özgü bir ürün. Nedir özelliği? Onu farklı kılan, özel kılan?
Farklı ve özel kılan tamamıyla el yapımı olmasıdır. Mesela bu ipimizi, ovarlak ipinin üzerine gümüş ipimizi tamamıyla el yardımıyla çekiliyor. Makine işiyle çıkmıyor. Tamamıyla el yardımıyla örülmesi, yapılması, bir bilekliğin veya kolyenin bitişi tamamıyla el yapımı olduğundan dolayı özel bir işçilik istiyor.
Özen istiyor, sabır istiyor.
E peki buradaki kurslarla ilgili de bilgi sorayım size. Kimler gelebiliyor, kimler katılabiliyor? Kurslar ne kadar devam ediyor, ne kadarlık bir eğitim veriyorsunuz?
Hı hı. Bizim aldığımız modüle göre kurs sayıları, kurs sürelerimiz de değişiyor. Sayımıza sıra gelince yaş sınırımız yok. Müsait olanlar her zaman okullar mesela bittiği zaman öğrencilerimiz geliyor genellikle. Kışın da anneler geliyor daha çok fazla diyeyim size. O şekilde.
E peki nasıl kazaziyeye ilgi, özellikle hem gençler ilgi gösteriyorlar mı Trabzon'da? Daha çok hangi ürünleri üretiyorsunuz?
Kazaziye'de en çok püskül ve tesbih gidiyor. O şekilde söyleyelim size. İlk önce insanlar bunun el yapımı olduğunu anlamıyorlar ama daha sonradan biz onlara anlattığımız zaman veya örücüleri gösterdiğimiz zaman yaptıklarımızı tamamıyla bir el yapımı olduğunu anlıyorlar.
Yani şu an itibariyle Kazaziye'de fabrikasyon yok.
Evet, aynen tamamıyla el örgüsü.
Tamamen el ürünü.
Sıfır elden çıkıyor yani.
Trabzonlu kadınlar için de önemli, özellikle ev ekonomisine de bir katkı oluyor galiba.
Evet, ev, ev ekonomisine katkı, kafayı dağıtmaya. Bazıları mesela geliyor ki benim paraya ihtiyacım yok ama elimde bir el işi olsun, kafamı başka yerlere vereyim deyip yapan öğrencilerimiz de var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.